Kimleri iki tane veriyorum. Çünkü neden olmasın. Bu önümde kesin birileri var. Oo! Bu çocuk benim olduğumu biliyor bu arada. Bana karşı oynadığını biliyor. Vurdum mu ki acaba? Vurduysam şöyle bir şey yapacağım çünkü. Vurmadım diye düşünüyorum ama yine de bir deneyelim. Ho, ben neyim, Mitrail falan mı? Oo, bombaya bak. Kankam ona izin veremem ya. Son kaymaz mito derler bana zaten. Geçmiş olsun kardeşim. Oy oy oy. yetmiş beşi vurdum ben.
Kilimi çaldı. Güzel.
Koşacak arkadaşın smoke'ta. Ooo!
Ay.
Oynayabiliriz belki galiba inşallah. Hayır, ne oldu öyle? O neymiş lan?
İyi misin?
İyiyim de ya. Kankam ona izin veremem ya. Son kaymaz mito derler bana zaten. Geçmiş olsun kardeşim. Oy oy oy.